Evet arkadaşlar, İlayda TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir etkinlik yapıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Benle İlayda sizler için çok güzel etkinlikler yapmaya devam edeceğiz. İlayda, hazır mısın etkinlik yapmaya?
Evet.
Şimdi İlayda sırasıyla önce karbonat, sonra deterjan, sonra sirkeyi koyacak. Bakalım neler olacak. Başlayabilirsin İlayda.
Önce ben.
Önce beyaz olanı koyabilirsin. Kaldır, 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 kaldır. Aa, ağlıyor. Bak bak, ağlamaya başladı. Gördün mü? Nasıl ağlıyor? Çok güzel. Bu çok güzel oldu. Bayıldım buna. Sen de sevdin mi?
Evet.
Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Bu etkinlikler çok güzel. Çok daha fazlasını yapacağız sizler için. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.